Yapar mısın tanışmamış gibi?
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Minas sabi ktife ve yasar yevmin el muadi.
Aynen öyle.
İntişaratu kasabu bas acuri de bridge.
Bridge smoke smoke. Sentinel. Cypher Cypher.
Smoke.
Cypher Cypher bro Cypher.
Duş sıfır.
Cypher Deadlock Killjoy. Cypher Cypher Deadlock Killjoy.
Deadlock.
Nice nice tamam. Nice.
İntişaratu smoke. Smoke. Evet sevgili YouTube, yeniden hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Şahsen ben iyiyim. Bugün TR serverında altın elo gibi düşük bir eloda Valorant oynuyoruz. Bunun sizlere güzel derlemelerini hazırladım. Umuyorum beğenirsiniz. Sizden tek ricam bu video süresince videoyu beğenip kanala abone olmanız. Başka hiçbir şey değil. Çünkü maalesef YouTube'daki izlenmelerimiz biraz düşük. Bakalım TR serverında altın elo'da ne kadar dayanabileceğiz? Bugün onu görmüş olacağız. Güzel vuruşlar, smoke içi vuruşlar, headshot vuruşlar, yalan yalan ölmeler, yalan yalan öldürmeler. Birkaç tane komik anlarla. Sixok'tan mesaj var bu arada, neyse. İşte komik <laughs> anlarla karşılaşacaksınız. Evet. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçiş yapıyoruz. Karşı takım full fokus çocuğu galiba. İsimlere bak. Hamster Smurf.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Hamster Smurf. Kadın tartaklayan, dul bırakan, Sky Reyna. Onlar isimlerini gizlemese kesin birisi yetimhane kundakçısı, birisi de gotik avcısı falandır yani.
Tokugawa döneminde.
Tokugawa mı? Dalga geliyor. Benim dalgam geliyor ama.
Etkisiz.
Korktun mu?
Ananı
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Sandviç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sandviç ne amına?
Sandviç orası oğlum.
Neresi sandviç?
Sandviçleri göstereyim.
Moruk CS'de vardı sandviç.
Ha, İmmo'da hep sandviç deniyor buraya kanka. Yani İmmo'da olduğumdan değil, izlediğimden biliyorum.
Bugün benim efkarım var, zarım var.
B'de düşman görüldü.
Solundaydı harbi.
Ya oğlum.
Ultim hazır.
Köpek atıyor.
Bak fark etmedi, kaç. Kaç fark etmedi.
Smoke yok.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Aynen Ya.
Kanka lamba bak.
Herkes bana kalkıyor zaten ya.
Biri daha gitti. Bir düşman kaldı.
<laughs> Bir daha. Kanka.
Hazır. Sonlarına sürüklenecekler.
Kimse yok.
Bir düşman kaldı.
Aa yarana bak, içeride biri.
Spike B'de düştü.
دوش اسمح لاديس إنش عادل الحمد لله بقى ما جست العاملة نحن نحيي خافي ذامينا من السابق طيفة وإثاري ومن المعادي لكن حيليس ال
Cypher bir can.
Helal.
Pompalı var.
Bir düşman kaldı.
Neredeyim kanka, neredeyim?
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu?
Bir düşman kaldı.
Breach'in ultisi var.
Kuvvet işareti.
Ya hayır ya. Bir de bekliyorum. 104 oğlum
Ultim hazır.
Alarm botu çıktı.
Oğlum Eko'yu gitti.
Spike kuruldu.
Gökçe ne var?
Bir düşman kaldı.
İkisi öldü lan.
Alarm botum da işte.
Oğlum helal lan.
Bekleyelim gel.
Ayakta kalan
Abi yukarıda çocuk.
Affedersin.
Daha artı orada. Helal.
Etti mi üç?
Sakin misin, çok iyisin.
Sarmal bomba.
Ne yapıyor lan bir?
Fake yapıyor, fake yapıyor.
Çıktı.
Yanıyor yanıyor. Ana ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Ne lan?
Bela. Saldıranlar kazandı.
Ne oldu oğlum öyle? Nasıl bir maçtı bu?
Peki. Spike kuruldu.
Nıtı işi, nıtı işi.
Kaçış yok. Hedef temizlendi. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Hedef kaç. Bir düşman kaldı.
Nasıl yapalım?
Seni duyacağım. Yük kalmadı.
Bir tane daha vardı mutlaka.
Beşli bela.
Ne oldu lan? Adamın leşi başka yerde, bitiriş animasyonu başka yerde.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Minas sabiq tife ve yasar yevmin el muadi.
Aynen öyle.
انتشارة قصب بس عجوري بريتش.
Breach smoke smoke. Sentinel. Cypher, Cypher.
Smoke.
Cypher, Cypher bro, Cypher.
Duş si sıfır.
Cypher, Deadlock, Killjoy. Cypher, Cypher, Deadlock, Killjoy.
Deadlock.
Nice, nice, tamam. Nice.
انتشارة smoke.
Smoke.
Ölüm diye bir seçenek.
Türkiye nice. Şükran ve Erdoğan.
Komik mi beyler? Hayırdır yani ha.
Komik kanka var mı diyeceğim.
Komik değil birader.
Abi sana göre komik olmayabilir. Ama bize göre komik.
Yo değil Ben
Türkiye nice. Türkiye nice. İstanbul.
Kebap, İskender.
Diyarbakır, Diyarbakır.
Dinlemedeyim.
La Diyarbakır, Antep.
Ya koşa koşa vuruyor ya.
La tanhot.
Çık vur Deadlock çık.
Güvendikleri dağa kar yağar.
دوش اسمح لديز المشعابل او تسلف سل رحمه.
Kanka bu kesin Arap bu arada.
Başlıyoruz.
Oha Türk Türk. Baksana ping. İngilizce şey.
Ses sensörü aktif. Peki.
Brimstone midi.
Bir düşman kaldı.
Kanka ben de adam vurabilir miyim orada?
Reno gardiyan ne lan? Oha.
Oğlum Deadlock Türkmüş.
Nasıldı?
Orospu Deadlock niye Arap taklidi?
Yo yapma.
Adam Diyor, İstanbul diyor.
Kim dedi oğlum?
Gekoları bende.
Sen hala şey diyorsun. Hayır. Mide geçin.
Spike B'de düştü. Kalan son oyuncu. Hoşça kal. Ultim hazır.
Deadlock Lucky Lucky.
Minas Sabit. Öleceğim.
İyi oldu. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Az daha gidiyordum. Gençleştim resmen.
Bak oraya smoke at smoke.
Biri daha gitti.
Bir düşman kaldı. Oy. Oy.
Sonunla yüzleş.
Kaldırsana sen. Ne olur lan?
Bir kişi daha var.
Double'da kaldırsana beni kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanki 80 vurdum ona.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Parçala.
Bir düşman kaldı.
Hedef indirildi. Baskılıyorum. Biri sindirildi. Ultim hazır.
Nice. Eline sağlık.
İşim çıktı da. Ultim hazır. Bomba atıyorum. Kraliçenin işi bitti.
Cehennem!
Bir düşman kaldı.
Abi. Bir tane.
Spike yerleştirildi.
Ya Allah!
Flash bombası.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü. Flash bombası.
Helal, bekle, arkalıyor. Bekleyin biraz, soğutun oyunu, arkalayacak.
Dayı ne diyorsun amına koyayım? Silindi. Ultim hazır.
Soğut.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.
Ultim hazır değil. Baskılıyorum.
Bulaşmayın demiştim size.
Parla.